Herkese merhaba. Bugün sizlerle W M F mutfağında yeni bir tenceremiz var, onu deneyeceğiz. Fusiontec Aromatic, içerisinde bir risotto yapacağız ve deniz tarakları ile birlikte servis edeceğiz. Ben size biraz bu tencereden bahsetmek istiyorum. Fusiontec Aromatic. E, tamamen döküm, otuz yıl garantili, çizilmeye karşı da garantili. E, tencerenin en büyük özelliği ise e, kapağı. Kapağındaki bu e, noktacıklar pişirdiğiniz üründeki e, buharın yukarıya çıkarak tekrar aşağı inmesini sağlıyor. Aslında bir yağmur efekti yapıyor ve bu yağmur efekti de pişirdiğiniz ürünün, yemeğin daha sulu, daha lezzetli, daha aromatik olarak e, sonuca varmasını sağlıyor. Aynı zamanda ısıyı eşit dağıtıyor döküm olduğu için. E, o yüzden e, pişirirken bir tarafı yandı veya yanmadı diye bir derdiniz yok. E, bugün biz risotto yapacağız burada. Risotto ağır pişmesi gereken bir yemek ve e, oldukça aslında zahmetli bir yemek. E, bunu bugün aromatik tenceremizde yapacağız. E, önce soğanımı doğrayarak başlamak istiyorum. Soğanlarımı küp küp doğrayacağım. Soğanlarımı küp küp doğrayacağım. E, çünkü soğanımın pirinçlerimle aynı e, ölçüde olmasını istiyorum. Tenceremin ısınmasını bekliyorum. Sonrasında biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Ee, yemeğimde biraz bezelye kullanmak istiyorum. Bezelye, bezelye filizi ve deniz taraklarıyla şöyle güzel bize yazı, baharı anımsatan bir yemek hazırlıyor olacağız. Ee, risotto'da e, asit olarak limon kullanacağım bugün. Çünkü limonlu bir risotto yapıyorum. Bunun hem e, kabuğunu hem de suyunu kullanıyor olacağım. Soğanlar hafif e, kavrulmaya başladığında biraz tuz ekliyorum. Sonrasında ise pirinçlerimi ekliyorum. Şimdi soğanlarımı hafifçe kavurdum. Ondan sonra pirinçlerimi ekledim. Pirinçlerim hafif ısındıktan sonra asidimi ekliyorum. Bu noktada asitin e, uçmasını bekleyeceğim. Bunun yerine e, ben limon kullanıyorum bugün. Şarap da kullanabilirsiniz. Orijinalinde şarap var tabii ki. Ama ben bugün e, limonlu bir risotto yapıyorum. Ve limon kullanacağım. Duyuyorsunuz.
Asidi ekledim ve asit hafif uçtu. Şimdi bu noktada yavaş yavaş bir sebze stoğum var. Ee, onu ekleyeceğim. Aslında bugün sebze stok yerine pardon tavuk stok kullandım. Tavuk stok ekleyeceğim. Siz sebzeyle yapabilirsiniz bunu veya balık stokla yapabilirsiniz. Ne ile istiyorsanız, ne kullanacaksanız onunla lezzetlendirebilirsiniz. Biraz ısıttım. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Her eklemede hafifçe karıştırıyorum. Risotto'nun en büyük özelliği sık sık karıştırmanız gerekiyor. Çünkü pirincin içerisindeki nişastanın ortaya çıkıp bize kıvamlı bir yapı vermesini istiyoruz. Bizim pilavdan farkı biraz daha lapa gibi oluşu tabiri caizse. Bunu da içerisindeki nişastayla sağlıyoruz. Yavaş yavaş karıştıracağım. Karıştırarak bu yemeği pişireceğim. Evet, karıştırarak pişirmeye devam ettim. En son biraz daha stok ekleyeceğim. Pirinçlerim tamamen şiştiler ve e, nasıl söyleyeyim patladılar, yani büyüdüler. Benim için şu anda artık risottomu bağlama vakti. Bunu da tereyağıyla yapacağım. Evet, ben deniz taraklarımı donmuş almıştım. Ee, ülkemizde çok fazla deniz tarağı çıkmıyor. Ee, eğer taze bulursanız bayağı şanslısınız. Deniz tarağı yerine karides kullanabilirsiniz, başka balık kullanabilirsiniz. Bu risottoyu sadece sebzeli yapabilirsiniz. Ben bugün deniz tarağı kullandım. Donmuş aldım. Donmuş aldığımda da etrafında bir glazesi oluyor, bir kaplaması oluyor. Onun da bir suyu var. Ee, o suyu da atmadım. Bunu da risottomun içinde kullanacağım ki lezzet versin diye. En son bu suyu da ekliyorum. Tereyağlarımı dolaptan çıkarıyorum. Küp küp kesmiştim zaten. Bunu e, risottoyu bağlamak için kullanacağım. Normalde e, klasik risottoda e, parmesan da kullanıyoruz. Ama biz bugün deniz mahsullü yaptığımız için içerisine sadece tereyağı kullandık. E, İtalya'da bazı bölgelerde deniz mahsullü makarnalarda veya risottolarda tereyağı bile kullanılmıyor. Ama biz, ben bugün tereyağının lezzet vermesi açısından kullanmayı uygun gördüm. Bu kadar yeterli olacaktır. Dediğim gibi bezelye, bezelye kullandım bugün. Bezelye yerine başka bir şey de kullanılabilir. Ben bugün bezelyeyi tercih ettim. İçerisine daha önceden blanch ettiğim, yani hafifçe haşladığım, şokladığım bezelyelerimi ekliyorum.
Döküm tavamda risottomu her tarafı eşit ısınan bir şekilde pişirdim. Yani soğanlarımın hiçbirisi yanmadı. Pirinçlerim harika bir şekilde et stoğu alarak, e, tavuk stoğu alarak pişti. Sonrasında biraz da balık suyundan ekledim. İçine blanch edilmiş bezelyelerimi ekleyip biraz da tereyağı ekledim. Şu anda içeride harika kokular var ve ben bunun kapağını kapatacağım. Tereyağıyla bağladım. Böyle hafif lapamsı bir yapı istiyorum. Zaten servis esnasında da bunu gösteriyor olacağım. Yağmur efekti veren kapağımla kapıyorum ve bunu bir taraf bir kenarda dinlendirirken deniz taraklarımı pişirmeye geçiyorum. Evet, risottom dinleniyor. O esnada ben e, tavamı e, ocağımın üzerine aldım. Yine çok özel bir tava, Profi Resist, çelik ve yapışmaz. Gördüğünüz gibi harika bir e, dokusu var. E, tam deniz taraklarını pişirmek için ideal. Çünkü deniz tarağı pişirmek aslında çok zor bir şeydir. Yani çok zor bir şey değildir ama birazcık teknik gerektirir. Ee, taraklarımı peçeteyle güzel suyunu aldım. Şimdi birazcık çeşnilendireceğim. Biraz tuz ekleyeceğim. Her iki tarafına da. Çok az da ekleyebilirsiniz isterseniz. Güzelce, güzelce iz almasını istiyorum. Fazla pişirmeyeceğim. Deniz tarağının bir özelliği, çok fazla pişirirseniz lastik gibi olur, tadını anlayamazsınız. Ee, az pişirmeniz gerekiyor. Neredeyse ortasının çiğ olması lazım. Yani her iki tarafından mühürleyeceğiz. Ortası e, böyle çiğ gibi kalacak. Olması gereken de o zaten. Çok az yağ ekleyeceğim. Biraz limon istiyorum. Limon kabuğu rendeleyeceğim çünkü. Şöyle güzel bir rendem var. Siz normal bir rendeyle de yapabilirsiniz. İçerisine biraz da limon suyu ekledik. Güzel bir limon tadı var. Harika kıvamlı risottomu tabağa alıyorum. Buradaki püf nokta, tabağa aldığınızda şöyle bu şekilde tabağa yayılabiliyor olması gerekiyor.
Benim biraz bezelye filizim var. Bugün biraz bu filizlerden kullanmak istiyorum. Çünkü zaten bezelyeli yaptık risottomuzu. Biraz da hafif naneli bir yağım var daha önce yaptığım. Şöyle birkaç damla da nane yağı damlatmak istiyorum. En son biraz karabiberle taçlandıralım. Evet, ben bugün sizlere Fusiontec aromatik tencereyle bir risotto hazırladım. Güzelce risottomu pişirdim. Sonra kapağını kapatıp nemli bir şekilde beni beklemesini sağladım bir kenarda. Sonra deniz taraklarımı Profi Resist tavamda güzelce mühürledim. Olması gerektiği gibi çok az pişirdim ve risottomun üzerine yerleştirdim. Böyle baharı anımsatan, yazı anımsatan, her mevsimde hazırlayabileceğiniz donuk bezelyeyle veya mevsimde taze bezelyeyle hazırlayabileceğiniz bir risotto. Limon kabukları kullandım. Biraz da bezelye filizi kullandım üzerinde. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken almışsınızdır. Afiyet olsun.